Bekle bekle bekle. Botçu her an gelebilir arkadaşlar. Sapığım benim. Ellerimi atacağım ona. Doyuracağım onu. Ben de Emre'yi aldım, onu banla. Aldın mı?
Kanka Phoenix altmış altı. Elbow'da. Hepsi Elbow'da. Hepsi Elbow'da.
Hareketleri kısıtlandı.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Seri be.
Bay bay.
Kanka elimizde. Elimizde
yoktu, elimizde yoktu.
Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok.
Kardeşim rahatta kalsana zaten, rahatta kal.
Çok korkuyorum arkadaşlar.
Kanka yakın. Yakın sol, yakın sol.
Test edelim bir birkaç gün. İyi olmadı gibi.
Ve arkası temiz.
Vallahi mit yok.
Yerde kal.
Mid'de Phoenix'i gördüm. Phoenix karşımda.
Ah! Ah! Acıdı mı? Ultim hazır.
Jett iyisin.
Bana bir Vandal'ı kaptırmayalım, paramız yok ya.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Elbow gelecek.
Ay.
Mid var.
Oğlum. İyi. O silahı kaptırmayacaktık. Bir mermi arkadaşlar. Ya hep ya hiç muhabbeti. Tamam, burası döndü abi.
B'yi bırakma bırakma B'yi.
Allah kahretsin, cross koymuş ya.
Adamlar midde ya.
Kanka Deadlock, Deadlock middeydi.
A, A dönecekler kanka. Net. Burada ses vermeyelim de önümüze düşsünler.
A'da hala
A var kanka.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Midde senin ne işin var midde?
Son otuz saniye.
Aynen, ve arkası kırdılar bu solda.
Aynen, mid de var.
Kardeşim saldım burayı.
Bir de dönüş yaptım.
Mid'de mid'de mid iki mid iki.
Jett yanındayım.
Şimdi eğlenme sırası bende. Düşman var.
Hala mid'de.
İyi.
Mid'e derin smoke geldi. Short gelir de yok dikkat et. Önüne smoke atıyorum bir tane.
Hazırlan.
Körleri sağlam ha kanka. Smoke gap'li. Bakabiliyorum.
Ya otuz vurdum ya.
Geri döndü abi.
Bitti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Av başladı.
Bir tane
Çekmiş köpek.
Kalmadı.
A'da kalsana kanka.
Wall çekmiş buraya.
Geliyor buraya. Flash atabilir. Şöyle bir göstermeyelim.
Sobe.
Ortada düşman görüldü.
Buzu kırıyor eşek.
Şurada var bir tane.
Burası. Üç.
Hadi be.
Gördüm.
Ortada düşman var.
Evet, sıkıyor.
Burası burası.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kaçsana da Claw'dan. Claw main'den geliyor. Kaç kaç kaç.
Adam vurdu. Sage half, half H P.
Spike A'da düştü.
Çöküyor. İkisi işaret.
Bir düşman kaldı.
Kenarda.
Nice oğlum.
Oğlum iyi
Av başladı.
Allah belanı versin herif ya.
Tam bir canım kaldı.
Duman indi.
Spike atıyorum. Bir canım var.
Aldım. Peşliyorum sizi.
O adam bitti. Peş nerede abi?
Bir düşman kaldı.
Ultim var.
Flash gelebilir.
Ultim hazır.
Bu iş bende.
Bak. Ha, kırdı. Burada Phoenix.
Sürüklenecekler. Kimse yok. Ah!
Yanında biri var.
Yavaşsın.
Phoenix nerede oğlum? Hedefimiz yüksek.
Hayırlı olsun
Top tier oynayacağız. Ona göre.
Hayatta başarılar.
Sağlam geliyor bura.
İyi uykular. Şimdi eğlenme sırası bende.
Sol.
Bir düşman kaldı.
Tamam City'de. City, City.
Tertemiz.
Şunu kırak önce.
Sürüklenecekler. Kimse yok. Yük kalmadı ki. Bittiler. Hareketleri kısıtlandı.
İyisiniz abi, oynayın. Bir canım var.
Gel burada karşılıklı baktık. Arkası dönüp vuramadım.
Arka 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 arka, ikisi de arka. Elbow geliyor.
Bir canım var, bir canım var.
Bir tanesi bir pompalı smoke içi.
Bir düşman kaldı.
Smoke içi, o da smoke içi.
A'da düşman var.
İyisiniz kanka.
Sol, sol.
İki sol var, iki sol var.
Sağda var. Sağ, sağ öldü.
Tamam gel kanka. Çık oradan yoru.
Reload atıyorum bir saniye.
Ne güzel indim kafasına. Smoke içi yok.
Pardon.
Ya yoru bana mı oynuyorsun ya?
Kardeşim orada şey var bak. Sesi alan aldı artık.
Gel, gel, sattı sattı oyna.
Kanka ver bana bombayı, ben kurayım. Ultim gelsin, arkada arkada herif arkada.
Öldü öldü.
Elinde bombayla.
Kör atıyorum Jett.
Bekle bekle bekle.
Acıdı mı? Bir düşman kaldı.
Üçünüz yan yana oynayın, tek tek ölmeyin.
Heaven bakmıyorum ha.
Smoke'um yok. City'yi yakıyorum.
Arka geldi arka.
Oh.
Öldü.
Be.
Gel buraya.
Helal.
Bir de vardır Eylül. Geliyorum ya.
Ortaya karışık burası ya.
Dönebilir bura.
Bir taşındı, tekrar arkalandım.
Mid pushladı. İyisin oğlum.
Odin var.
Ananı sikeyim.
A'ya doğru geçiyor.
Şeyden bakıyor. A arkasından bakıyordu bu arada.
Deadlock girdi sanki.
A gibi oynuyor. Helalsiniz. O da mid yani.
A A.
A koştu.
Of.
Ne? Kanka ses var mı? Oo.
Ben verdim ben verdim artık. Aldılar siz, yapacak bir şey yok, oyna.
Koş.
Sol nefret atıyorum size.
Smoke. Kur kanka. Dağınık oynayın beyler, göstermeyin.
Amcık nereye pusmuş ya? Deadlock şey attı, bekle.
Ah lan.
Oyalıyorum buradalar.
Sadece bir, bir kişi city
Mid'den, mid'den Odin geldi.
Lan beni oturtturdunuz.
abi. Bir kişi city.
Pardon pardon.
Nice oğlum.
Neyse, smoke'un içinde takılıyorum.
Tamam bak arka geldi ikisi de. Nice. Bir tane daha var arka.
Kardeşim elinize, elinize sağlık.
Şimdi. Oh güzel güzel.
ようこそ。